Merhaba sevgili izleyiciler, Birbirlerine Sorunun programımızda karşınızdayız. Bugün Work and Travel'ı, yani hem çalışma hem de bir nevi dil öğrenme programlarını konuşacağız. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa telefon numaramız sıfır iki yüz on altı beş yüz yirmi dört doksan beş seksen ve seksen bir. E-mail adresimiz birbirlerine sorun et samanyolu haber nokta t v veya sorularınızı S M S ile göndermek isteyebilirsiniz. Uzman yazıp boşluk bırakıp sorunuzu da yazıp otuz yetmiş yediye gönderdiğinizde sorularınız bize ulaşacaktır. Bugün öğrencilerin hem çalışma hem dil öğrenme programı olan Work and Travel'ı konuşacağız. E, konuğumuz yurt, e, yurt dışı eğitim danışmanı Sayın Hakan Karataş. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, Work and Travel adı bu şekilde geçtiği için e, böyle kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Ne demektir? Bizim anlayabileceğimiz şekliyle.
Evet, Work and Travel çok klasik yöntemle anlatmayalım artık. Yani bundan beş sene evvel e, belki en altından başlıyorduk. A B D hükümetinin desteklediği kültürel bir değişim programı diye başlıyorduk ama artık Türkiye'de gerçekten herkes biliyor. E, kitlesi olan üniversite öğrencileri Work and Travel programının nasıl bir program olduğunu biliyor. Daha anlaşılabilir bir şeyle anlatacak olursak, bu program üniversite ara sınıf öğrencilerine bir yazlarını Amerika'da geçirme fırsatı sunan bir değişim programı. Bütün yazları burada geçiriyoruz.
Evet.
Evet, yaptığımız şeyler belli. Ee, A B D hükümeti diyor ki bir yazınızı da bize ayırın, gelin bizim ülkemizde geçirin. Evet, uzun bir süre kalacağınız için burada masraflı bir şey olacak gibi görünüyor ama biz bir istisna yapacağız. Size e, yaz programınız boyunca geçerli olan bir çalışma izni vereceğiz. Siz de kabiliyetlerinize göre çok ciddi kualifikasyonlar gerektirmeyen, orta seviyenin üzerindeki bir İngilizce ile yapabileceğiniz bir işte çalışarak bir yazınızı Amerika'da geçirmenin meydana getirmiş olduğu masrafları karşılayabileceksiniz. Biz kendimizi böylece sizlere, ki hedef kitlesi biliyorsunuz, tanıtmış olacağız. İnsanımızı, kültürümüzü size göstermiş olacağız, güzel ülkemizi. Siz de çok önemli olan bir yurt dışı tecrübesini neredeyse bedavaya getirebileceksiniz. Maliyetlerinizi böylece karşılamış olacaksınız. Mesela bu bunun programı.
Evet.
Öğrencilere ciddi bir fırsat sunan bir program. Normalde yapamayacaklarını yapmasını sağlayan bir program.
Evet, bu anlamda önemli.
Sağ...
Çünkü e, bunu kendi bütçemizle yapmaya kalksak veya kendi gayretlerimizle yapmaya kalksak hem çok zor e, hem de çok maliyetli.
Aynen öyle. Evet.
E, bu şekilde çok daha hem ekonomik e, hem de aynı zamanda dediğiniz gibi yurt dışı tecrübesi çok önemli artık.
Kesinlikle.
Hani insanın gelişimi açısından da önemli.
Kesinlikle. Evet.
Büyük bir fayda.
Bu program sayesinde öğrenci sadece hani ben yurt dışına çıktım demiş olmuyor. Yurt dışında sadece tatil yapmış da olmuyor. Bizim e, Gönderdiğimiz öğrencilerin çok ciddi kısmının neredeyse Türkiye'de hiç, hiç iş tecrübesi olmamış oluyor.
Evet.
Yani Amerika'ya giderken e, C V'sine yazdığı iş tecrübesi bile esasen çok ciddi basit bir şey olarak kalıyor. Belki okulda bir kulüpte çalışmış, bulamıyor yani ne yazsam acaba diye.
Evet.
Öğrencinin belki de ilk iş tecrübesi oluyor ve o Amerika'da oluyor. Bu çok önemli bir şey. Öğrenci bir taşla esasen birden fazla kuş vurmuş oluyor.
Doğru.
Sistemlerimiz de biraz farklı, bunu öğrenmiş oluyor. Burada daha bir su faturası yatırmamışken mesela öğrenci orada ehliyete başvurabiliyor.
Evet.
Bu gibi yönleriyle çok ciddi avantajı var öğrenciye. Çok fazla şeyi bir arada, bir yazda öğreniyor. Kendi ayaklarının üzerinde duruyor vesaire.
Bu çok önemli tabii ki.
Çok önemli.
Özellikle ailesinin yanında yaşayan öğrenciler için bu e, gerçekten çok farklı.
Kesinlikle.
Belki hani ailesiyle değil de şehir dışında okuyan öğrenciler için hani bu tecrübe az çok vardır ama yine de bambaşka bir ülke, başka bir dil, başka bir kültür, başka bir yaşam şekli.
Kesinlikle. Evet.
E, tabii ki biraz zorlanıyor insan ama hayatı da öğreniyor bir taraftan. Bu açıdan da avantaj.
Kesinlikle.
Peki nasıl oluyor? Şimdi e, başvuruyu size yaptıktan sonraki süreç nasıl gelişiyor?
Öncelikle isterseniz şeylerden bahsedelim. Yani program kimi ilgilendiriyor? Kimler katılabilir bu programa?
Evet.
Herkes katılamaz. Program üniversite ara sınıf öğrencileri için dizayn edilmiş bu program. Ee, temel kriterler evet var.
Bir yaş sınırı var mı?
Normalde yaş sınırı, hani A B D hükümetinde Department of State bunu düzenliyor, Devlet Bakanlığı. Onların koymuş olduğu yaş sınırı yirmi dokuz ama bizim daha çok yaş sınırından anladığımız şey öğrencinin bir defa bu yirmi dokuzun altında olacak ama öte yandan da okumuş olduğu e, sınıfa uygun bir yaşta olacak. Yani şimdi yirmi sekiz yaşında olup da üniversite birinci sınıfta olamaz.
Evet.
O uygunluk aranıyor. Yaş sınırı böyle. Onun haricinde e, orta seviyenin birazcık da olsa üzerinde bir İngilizcesi olması gerekiyor.
Çünkü orada iletişim kuracak.
Kesinlikle iletişim kuruyor, çalışacak.
Çalışacak, evet doğru.
Evet. E, İngilizce bilgisinin haricinde not ortalaması çok ciddi önemli bu programda. Katılması ve vize alması gerçekten kolay bir program diyebiliriz. Doğal olarak hani belli bir kriterlerin olması lazım. A B D konsolosluğu öğrencilere vize verirken en çok bu bir İngilizce, ikincisi not ortalamasına dikkat ediyor.
Evet.
Başarısız öğrenciler maalesef e, programa kabul edilmiyor. Başarıdan da temel olarak anlayacağımız şeyler, hani tam bir kriteri yok ama ikinin altındaki öğrenciler genelde programa alınmıyor. İkinin üzerindeki öğrencilerde de gidişata bakılıyor.
Hı hı.
Başarılı bir öğrenci ise, herkesin kalabileceği kadar dersten kaldıysa sadece, herkesin e, üniversite okumuş herkes bilir, elbet birkaç dersten kalınır, geçilir, kalınır, geçilir, devam edilir. İşte bu başarı standardı sağlanmışsa bu özellikleri sağlayan her e, üniversite ara sınıf öğrencisi programa katılabilir. Hep ara sınıf dedik ama aslında son sınıf öğrencileri de Ee, son üç yıldır programa katılabiliyor. Onlarda sadece özel bir durum var. Ee, teknik olarak programa katılmalarında bir sınırlama yokken vize alma aşamasında güvenilebilmesi için o öğrencilere, yani programa gideceğim ama geleceğim, öğrenciden kuvvetli bağlar istenebiliyor.
Çünkü okul bitmiş oluyor aslında.
Tam olarak o. Evet. Bir ara sınıf öğrencisini Türkiye'ye bağlayan çok önemli şey var. Okulu burada. O kadar sene okumuş. Tabii ki bitirecek. Ee, son sınıf öğrencilerinde ise hani buraya sizi bağlayan nedir? Bu bazen döndüğünde çalışacağı e, ileri tarihli bir iş sözleşmesi olabiliyor. Bazen başka bir şeyler olabiliyor. E, sürekli ara sınıf dedik ama hani son sınıf olup da bu programla ilgilenen öğrenciler varsa onlar bilsinler ki katılabiliyorlar. Sadece birkaç soruyu daha onlara sorulacak, soracağız.
Evet. Şimdi ben merakımdan soruyorum. E, çok yaygın giden var aslında, değil mi?
Evet.
Etrafımızdan da görüyoruz ve son yıllarda her geçen zaman rakam artıyor.
Evet. Evet.
Nedir aşağı yukarı ülkemizde?
Geçen sene konsolosluğun vermiş olduğu rakamlara göre geçen sene programa katılan öğrenci sayısı yedi bin yedi yüz küsür.
Çok iyi bir rakam değil mi?
Evet, çok iyi bir rakam. Ee, Daha evvelki sene birazcık daha fazla idi. Ekonomik krizin biraz etkisi oldu program üzerinde. Tabii bu ekonomik kriz sadece hani Türkiye ayağı değil, Amerika ayağı da var. yedi bin yedi yüz gene de bu oldukça iyi bir rakam. Ee, önümüzdeki sene daha da artmasına, bu seneyle birlikte daha da artmasını bekliyoruz açıkçası. <clears throat> Türkiye daha enteresanı dünyada bu programa en çok öğrenci gönderen ikinci ülke. Birinci Rusya, on altı küsür bin rakamla. İkinci biz geliyoruz. Eğer e, Brezilya'nın kış programlarını saymazsak, onu sayarsak üçüncü oluyoruz.
Evet.
Çünkü onların kış programları sekiz bin küsür civarında öğrenci gönderiyorlar Amerika'ya.
Bu çok güzel bir şey gerçekten çünkü baktığımızda demek ki gelişmeye, hem kendimizi geliştirmeye hem de dil öğrenmeye e, çok istekliyiz yani ülke olarak, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Evet, dil öğrenme dediniz. Burada bir şey eklemekte fayda görüyorum. Bu program aslında bir eğitim programı değil.
Evet.
Kesinlikle ve kesinlikle öğrencilerin İngilizceleri üzerinde çok ciddi etkisi var. Türk öğrencisinin en büyük problemi biliyorsunuz İngilizce'de pratik yapamama.
Evet, tabii ki.
Bir de bizde bir çeşit bir guard var. Yani iki arkadaş, ben seminerlerde de çok söylüyorum bunu. İki tane öğrenciye yolda turist olarak soru sorsanız birisi ona bakar, birisi buna bakar. Çok rastlıyoruz buna.
Tabii ki.
Bu hani her yerde o ortamı bulamamamızdan mı kaynaklanıyor? Tam olarak bilemiyorum. Onu alanı olan insanlar belki araştırmak ister ama bu program sayesinde öğrenci Amerika'ya gittiğinde bir defa bu gardı yeniyor. Çünkü öyle bir lüksü kalmıyor. Yanındaki arkadaşına yap diyemiyor.
Bir- Evet, yok. <laughs>
<laughs> Bu programda sadece gezmeye gitmiyor. Şimdi gezmeye gidiyor olsanız gene bir şeylerle idare edebilirsiniz değil mi?
Yani çok ciddi bir yemek siparişi vermezseniz de hamburgerle geçiştirebilirsiniz. Ama artık siz orada bir de çalışansınız.
Tabii ki.
üç ay boyunca bir iş yerinde çalışacaksınız. Eğer kasiyerseniz onunla alakalı, ne bileyim sandviç yapıyorsanız, gelen müşteriden aldığınız e, order'ı yanlış yapar verirseniz patronunuz fırçalar sizi.
Tabii ki.
Hatta daha ileri boyutlara giderse daha e, sevimsiz tablolar ortaya çıkar. Bu tablonun sevimsizliğini anlatmak için söylemiyorum bunu. Burada öğrenci ona göre hareket etmeye başlıyor. Burada rahat gardını alıyor, arkadaşına paslıyor. Ama orada öyle değil.
Tabii ki.
Orada artık onu tamamen yıkıyor. Hatta o kadar kısa süre içerisinde yıkıyor ki bazen öğrenciler bize şey diyor, yani hiç ummadığım şekilde gittiğim ilk gün nasıl konuştuğumu gördüm. Çok önemli şeyler bunlar.
Çok doğru. Ama e, hani kendi tecrübenizden de bunu biliyorsunuz. Yurt dışına çıktığınızda hiç unuttuğunuz kelimeleri bile böyle patır patır hatırlıyorsunuz.
Kesinlikle evet. <laughs>
Çünkü kullanmadığınız bir şey belki ama hani kullanmak zorunda olduğunuzda bir şekilde o alt beyinden geliyor ve e, bir bakıyorsunuz gayet rahat bir şekilde kendinizi ifade ediyorsunuz.
Evet.
Ben bu açıdan düşünmüştüm aslında. Evet, dili geliştirmek, belki öğrenmek değil ama geliştirmek, evet.
Pratik etmek, evet çok önemli.
Bu açıdan büyük avantaj.
Pratik etmek.
Buyurun.
Öte yandan çünkü program hani dil eğitimi programı değil ve dil istiyor.
Evet.
En az orta seviyenin üzerinde bir İngilizce bilmek gerekiyor. Bu program adı üzerinde Work and Travel. Yani öğrenciler sadece gezmeye gitmeyecek.
Hı hı.
Biraz evvel bahsettiğimiz gibi çalışmaya da gidecekler ve bu evet.
Work de var.
Ve bu öğrenciler İngilizceye gittiklerinde değil, çok daha öncelerden ihtiyaç duymaya başlıyorlar. Bizim öğrencilerimizi işlere yerleştirme yöntemlerimiz var. Nedir bunlar? İş fuarı diyoruz biz bunlara. Birden fazla kategorisi var. Yüz yüze olan iş fuarları var. Mesela bu yıl altı tane yüz yüze iş fuarı yapıldı. Bunlar üç büyük ilde, e, otellerin konferans ve balo salonlarında yapıldı. İşverenler Amerika'dan getirtiliyor. Daha evvelden öğrenciler gelecek olan işverenlerin e, sunmuş olduğu pozisyonları detaylarıyla beraber görüyorlar. Profilleri oluyor o işlerin. Konaklamasıyla alakalı detaylar, işle alakalı detaylar, saat ücretiyle alakalı detaylar, bunları görüyorlar ve ilgili fuara yazılıyor öğrenci. O fuarda işini alıyor. İşte öğrenci daha orada İngilizceye ihtiyaç duyuyor. İşverenle konuşması var, görüşmesi var.
Tabii ki.
O işi ondan sonra alacak. Onunla bitmiyor. Tabii vize görüşmesi sırasında gene İngilizcesini göstermesi lazım karşı tarafa. Bu çok ciddi bir İngilizce değil tabii. İş boyutunda İngilizce hani e, işin tipine göre çeşitlenebilir ama programın çatısı genel olarak söyleyecek olursak program için gerekli İngilizce seviyesi, minimum yeter İngilizce seviyesi orta seviyenin üzeri, yani kendini ifade edebilecek.
Evet.
Ee, öte yandan hani öğrencinin alacağı iş pozisyonu, hangi işe yerleştirilecek ona göre daha kabiliyetlidir. Çok iyi derecede İngilizce biliyordur. Ne bileyim bir garson olabilir mesela. Ee, çok iyi İngilizce seviyede, e, seviyede bir İngilizcesi vardır.
Satış elemanı olabilir. Ama o kadar yoktur. Normal programın gerektirdiği kadar vardır. Ee, bir otelde oda temizler. Ne bileyim süpermarkette rafları dizebilir vesaire. Geldiğimiz yere tekrar dönersek, bu program her ne kadar İngilizce eğitim programı değilse de en başından ta sonuna kadar öğrenciye birazcık zorlayan, İngilizcesini pratik etmesi konusunda zorlayan bir program işte. Öğrenci bunun çok ciddi avantajını yaşıyor.
Evet. Şimdi e, orta seviyenin üzerinde olması gerektiğini paylaştınız.
Evet.
O zaman ben şunu anladım sohbetimizden. Bu dilin e, ne kadar iyi olması gerektiğini bir görüşmelerde, ikincisi vize görüşmelerinde test ediyor.
En başta bir mülakat yapılıyor öğrenciyle.
Öyle mi? Kim, ki, nerede?
Evet, yani öğrenciden bizler tarafından yapılıyor.
Ha, sizler tarafından.
Bizim danışmanlarımız tarafından öğrenciyle bir mülakat yapılıyor.
Tamam.
Ee, yani diğer teknik kriterler, not ortalamasıdır vesaire saydık biraz evvel. Onlarla beraber öğrencinin bir de İngilizce seviyesi check ediliyor.
Hı hı.
Yeterliyse zaten yola devam edilebilir demektir. Yetersizse maalesef çok yapacak bir şey yok.
Evet.
O test edilen İngilizce programa yeterli mi değil mi İngilizcesi? Ondan sonra her aşamada ihtiyaç duyuyor diye anlattığımız şeyler o İngilizcesini kullanacağı yerler.
Evet.
Yani işveren de kullanacak, vizesinde kullanacak, uçakta indiği zaman kullanacak, iş yerine gittiği zaman kullanacak, yaz boyu kullanacak.
Anladım. Evet. Evet, doğru. O yüzden sordum bunu çünkü sadece bu iki görüşme de aslında yeterli.